Yok, gönder demedi bana. Kimi gönderecek?
Nöbet sağ mıydı sabah?
Bilmiyorum ki.
Nöbet ne güzel kalkmalarından gelemez.
Kalktım yok.
Ahmet arabalar yol yıkayacak, araba onundu.
Ben sabah namazı araya beni nöbet möbet ne bileyim illa da başkan dedi senin için.
İyi de o zaman. Listenin amına koyayım diyorsun. Ertesi sabah açmayacaksın bunların telefonunda.
He.
Sen listeye mi bakıp aradın Veysel'i?
Yok dedi illa sen.
E bırak işte. Nasıl illesi?
Dedim ki ben gideyim, dedi bana yok sen Bahtiyar gel.
Ya illa ben mi gideceğim dedi yani.
Kimi göndereceksin? Ahmet dedim arabasından yol yıkıyor, yıkama varsa o arabasına kalmak.
Hı hı. O zaman yaptığınız nöbet listesini ta anasını avradını sikeyim ben. Daha anlamı yok nöbet listesini yapmanın.
Niye?
Nasıl niye?
Gündüzdü la, 6.30, sabahın 6.30.
Olsun altı.
6.30 gündüz değildi abi. Gece mesaisidir. 6.30 2 saat gece mesai, 3 saat gece mesaisi yazacağım.
Kim idi?
Nasıl şimdi?
Kim idi?
Ne kimidi?
Nöbetçi kim idi?
Ben ne bileyim kimidi?
Nöbetçi çıkacak, parti bozulacak, parti işleri, belediyenin işini bozar mı bu adam?
Ya artık nasılsa bilmiyorum.
O zaman yazmayacak.
Bana değil, o adizesinden Burak.
Ben sana diyorum onu. Ben sana diyorum.
Ben göndermedim ki.
Şoför başı sen değil misin? Ben ne dedim? Ha bunun ne kadar kabahati varsa yarısı Musa Kavalcı'nındır.
Ben diyorum ona.
<laughs> Yanlış mı dedim Bekir Kuzgun?
Yapamıyorsanız kapı orada arkadaşım.
Aynen ben kapsa.
İsa öyle bir göz çektim ki anasını satayım. Bir bak hala nasıl Allah'ın izniyle.
Hatta
Ha?
<laughs> Ağlar.
Zaten ciddi baksana.
Daha neye bakayım? O zaman buran tadı.
He, ondan sonra tadı başlıyor.
Lazım iyice rahat ediyor. O sokakta.
Sigordan.
Hem diyorsun maaşı, arabası olanları
Sigordan gözüne gidiyor.
Ulan niye kapını çektin ha la?
arabasına ver, sabah da yıkama olacak.
Lan sigordan da.
Ben sıçtım.
Ne için kimi gönderdiğini Veysel'i.
Fabrika sıçmaya ki gözüne sıçıyorum fabrikası.
Veysel de diba neresi yanaymış ha?
Ne yapıyorsunuz abi?
Ha?
Ne yapıyorsun?
Gözüne sıçıyorum fabrika.
Ha?
Bana konuşuyor. Yemekle boğuşuyor.
Kaç lira vereceksin o zaman da?
Evet. Yemekle sevişiyor, sevişiyor. Boğuşmuyor şu anda.
Kaç lira vereceksin? İshak bak ha.
Konuşuyor şu anda, yemekle konuşuyor.
En güzelini İshak ediyor.
Ne güzel lan.
Bir şey demeyin İsa.
Ne 46 lira para olmaz mı?
Şimdi listeye bakacağım. Gece nöbetçisi kimse hakkına onu mesaisine verecek bunu.
Ha?
Kusura bakma abi, beni gece esir edeceksin, sabah cenaze çıkacak, beni yollamayacaksın. Benim gece niye yarsın?